Evet, artık Kasım'ın sonuna yaklaştık. Palandöken'de bütün e, kayak hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Liftlerin, pistlerin tamir ve bakımlarını yaptık. Snow truckların tamir bakımını yaptık. Suni karlamanın aynı şekilde genel bakımlarını yaptık. Oteller, bütün oteller e, tamir, bakım, boya, badana işlerini bitirdiler. E, şimdi personel eğitimleri var. Personel tedariğini tamamladık. E, Palandöken olarak kayağa hazırız. E, Yine her yıl olduğu gibi sekiz Aralık'ta inşallah Türkiye'de ilk defa kayak sezonu biz burada açacağız. Doğal karın yağmasıyla beraber şu ana kadar birkaç sefer yağdı ama o kalktı. Artık bundan sonraki yağacak kar Erzurum Palandöken'de kalkmaz.
Bununla beraber biz artık suni karlama, e, pistin altyapısını oluşturma e, pozisyonundayız. Onları yaptıktan sonra inşallah aralığın sekizinde açacağız. E, bu yıl erken rezervasyonlar özellikle belirgin bir şekilde e, artış var. E, bu da biz turizmcileri tabii mutlu ediyor. E, bununla beraber e, yabancı, özellikle Rusya'dan, Ukrayna'dan e, bir takım talepler var. Gelmeye de başladı. E, bu noktada da iyiyiz. E, rezervasyon taleplerinin büyük bölümü e, İstanbul, İzmir ve Ankara'dan geliyor. E, bu yıl değişik aktiviteler var. E, özellikle yılbaşı eğlenceleri, sömestri'deki eğlenceler, hafta sonu eğlenceleri e, her yıl olduğu gibi yine dolu dolu bir şekilde kayak misafirlerimize e, sabah saat sekizden akşam yirmiye kadar on iki saat kesintisiz kayak vererek ve akşam da ilerleyen saatlerde eğlendirerek güzel bir sezon geçireceğimizi umut ediyoruz. E, zaten e, Erzurum Palandöken'in en önemli e, özelliği e, ulaşım kolaylığı. E, bununla beraber e, diğer bir özelliği pist güvenliklerinin e, en ön planda olması. E, beraberinde e, pandemi kuralları e, her ne kadar ülkemizde bitmiş olsa da otellerimizde ve işletmelerimizde yine aynı şekilde devam edecek. O kurallardan taviz vermeyeceğiz. Çünkü bizim için en önemli olan şey kayağa gelmiş misafirin sağlığı da e, malumunuz çok önemli. E, yeni yeni yiyecek menüleri yaptık, içecek menüleri yaptık. E, Palandöken olarak biz e, her şeyimizle e, kış ve e, kayak tatiline hazırız.